Derneği'nin Atış Alanı Şubesindeyiz. Tabii ki burası bizim doğduğumuz yeri. Şu anlamda doğduğumuz yer, sanat hayatımıza burada başladık. Bu güzel insanların bizde emeği vardır. Şubemizi tanıyacağız. Cihet Kasabası'nı tanıyacağız. Dernek Başkanımız Zeki Bayram yanımızda. Mikrofon başkanıma vermek istiyorum. Buyurun başkanım.
Servet kardeşim, sana teşekkür ediyorum ben ilk önce. İlk önce size teşekkür ederim. Buradan yönetimime, eşlerime, ablalarıma ve kardeşlerime hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Cihet Kasabası Derneği'nin Esenler Şubesi'nin kuruluşu 1998'de kurulmuştur. Bugüne kadar hizmet eden dernek başkanlarım olsun ve yönetim olsun veya başkanlarımız olsun. Ali Şimşek, Rıza Bayram, Şenol İskender, Cemal Bayram ve Hüseyin Kurt ve Zeki Başkan. İki dönem Zeki Başkan devam etmektedir.
İkinci dönemde.
İkinci dönem. Yani ne diyeyim, etkinlik olsun, yılbaşları olsun, piknikler olsun, artı gecelerimiz olsun, sağ olsun yönetimi olarak hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum ben. Ama burada Ali Bey'i de es geçmiyorum. Ali Bey'in de çok emeği vardır. Cennet Molla İbrahim Bayram'ın da emeği vardır. Ve Servet kardeşimin de çok çok emeği vardır bana. Esenler Şubesi'ne verdikleri desteği dolayı. Ama Esenler birlik beraber olmak zorunda. Hep beraber olacağız. Yani Zeki Başkan'ın da bir amacı var. Bak Zeki Başkan'ın bir amacı var. Ama bunu yapmadan gitmeyeceğim bak. Ama belki kalabilirim ama kalmayı düşünmüyorum. Bir Esenler Şubesi bir yer almak. Almak. Tek amacım bir yer almak. Ben geldiğim günden beri söylüyorum bak Servet kardeşim. Bir yer alayım ve o dönem bırakacağım. İnşallah kısmet olursa bu da bize nasip olur olarak veya Zeki Başkan olarak inşallah bize nasip olur. Ve iyi kötü kasamızda biriken bir param vardır. İyi kötü biriken param vardır. Ama amacım bir sene sonra bir gece daha yapacağım. Bir gece yapmazsam ben bu yeri alamam. Ve CHP'nin çok desteğini bekliyorum bak.
Mikrofon elindeyken evet.
CHP'nin çok desteğini bekliyorum ben. Çok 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 desteğini bekliyorum. Çok destek. Ama artık merkezin desteğini bekliyorum. Ama Tahir Başkan'la daha görüşmedim. Tahir Başkan diyeceğim kardeşim bu eserleri yer alın. Tapu desteğini aldığınızı yapın. Açıkçası söylüyorum bak. Esenler Şubesi bir yere alması lazım. Bu dönem yere alması lazım. Zeki Başkan destek versin. Sikte amacım o. Yani başka bir şey istemiyorum.
Zeki Başkan'a destek tam mı?
Ya Zeki Başkan'ın her zaman yanındayız. Kendi de biliyor bunu. Hayırlısı olsun. Devam edecek. Bırakmayacağız bunu. Bırakmayacağız.
Tuğçe Giyim, Ali Dalkılıç her zaman demin de söylediğimiz gibi yanımızdasınız zaten.
Değerli komşular, hepinize iyi akşamlar. Zeki Başkan geldi, dertler bitti. Başkanımız dört dörtlük. Yılbaşı gecesi, bayramlaşma, piknik, her şey yapıyor yani. Allah gönlüne göre versin. Biz başkanımızdan memnunuz. Daha ne diyeyim yani?
Esenler'in emektarı yıllardır dernek yönetim olarak hem işletmecilik olarak mesul müdür olarak bildiğimiz Mehmet Kurt, Mehmet abi. Sen neler söylemek istersin?
Sağ olun. Teşekkür ederim Servet Bey.
Benim de düşündüğüm yani başkanımız gibi buraya kendimize bir yer almak. Yani sene burada işletmecilik yaptım ama yazları, kışları değişiyor. Herkes bunun üzerinden gelemiyor. Ve buraya kesinlikle bir yer alınması gerekiyor. Teşekkür ediyorum.
Zeki Başkan her zaman güzel şeyler yapmıştır. Güzel şeylere imza atmıştır. İmza atmaya devam edecektir. En büyük başkan bizim başkanımız.
Ben Cihet'ten Sadık Güzel. Hepinize bu akşam saygılar. Hepiniz hoş gelmişsiniz derim. Sayın Başkanım da burada, Zeki Başkanım da burada. Servet Şahin sen de buradasın. Hepinize saygılar, sevgiler sunarım.
Sadık abi kaç yıldır Atışalan'da oturuyorsun?
Ben 94'te hepinizden memnunum, başkanımdan memnunum, Atışalan'dan memnunum. Sayın Başkanım dediği gibi de bize buradan bir derneğimize bir yer almamız lazım. Elimizden geldiği kadar biz de bir esnaf olarak yardımcı olacağız başkanımıza karşı. Size de çok teşekkür ederim.
Derneğimizden ve başkanımızdan memnunuz yani. Özellikle hem İkitelli hem de Esenler çok şanslılar. İkitelli Tayyar Yıldırım gibi bir başkana sahip. Esen ve yönetimi özellikle çok güzel çalışıyorlar. Esenler yine Zeki Bayram'dan memnun kaldılar ki devam ediyorlar. Ben de yönetim içinde aynen. Esenler Şubesi gençliğiyle zamanında çok ön plana çıktı. Çok Cihet kasabasının ve çevre köylerin takdirini topladı. Çok büyük işler yaptılar. Ama zamanla şimdi tekrar yeniden bir oluşum içindeler. Biz de onlara çok büyük yardımcı olacağız.
Ablacığım.
Ben ne diyeceğim de konuşayım şimdi.
Adın ne?
Sen alsana bunu.
Sen dernekten şikayetin yok mu?
Yok kardeşim, dernekten hiç şikayetim yok. Evet. Sağ olsun başkanımız, Allah razı olsun.
Ekin TV çekim yapanlara hepsine sana saygılar, sevgiler sunuyorum. Bütün cihetlere selam gönderiyorum.
Yaylalar, yaylalar, yeşil yaylalar. Yeşil dağlar. Benim yarim yaylada oturur.
Ben Güldane Kara. İsteğimiz gençlerimize her zaman önderlik, destek olmak.
Ben Yadigar Şahin. Ben 80'den beri burada oturuyorum, memnunum. Yani başkanımıza teşekkür ediyorum, arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Ben buradan Zeki Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Böyle bir ortam, böyle bir güzellik yarattığı için. Her zaman kendim bizzat eşimle beraber ki yer alınırken de muhakkak yardımcı olacağım. Yani elimizden geleni her zaman yapacağım ve böyle dernek başkanları gerçekten her yere lazım ki adam her türlü çalışıyor. Yani bugüne kadar ben böyle bir başkan görmedim. Çok sağ olsun.
Benim adım Tülay Çakır.
Ali abi hakkında ne düşünüyorsun? Ali Dalkılıç.
Çok iyi birisi. Herkesin yardımına koşan bir insan. Onun için teşekkür ederim.
Cihet kasabası mekanın yurdu, nice canlar gelir Derviş Ali'ye.